Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler e, bugün sizlerle programlama nedir bunu tanıyacağız arkadaşlar. Bu benim e, kanalım üzerinde ilk videom olacak. Sizinle paylaştığım ilk video. Şimdi arkadaşlar biz biraz programlama nedir ondan ona anlatalım. Çünkü bu programlamaya madem giriyoruz bunu bir ilk önce öğrenelim. Neymiş, neden programlama diye bir şey var. E, programlama böyle bizim kullan e, bizim hayatımızda kullandığımız elektronik aletlerin çalışmasını sağlayan komutlara deniyor arkadaşlar. Bu bizim yazdığımız pro, e, komutlar komutlar arkadaşlar e, e, kullandığımız elektronik aletin anlayabileceği bir e, elektrik elektrik sinyal, sinyaline dönüştürüyor arkadaşlar. Ve bu ele, elektrik sinyalleriyle arkadaşlar e, işte e, a, bu aletleri kullanabiliyoruz diyelim. Fakat e, biz şu an elektronik programcılığını öğrenmeyeceğiz. E, biz bilgisayar programcılığını öğreneceğiz. Bu ne demektir? Bunu anlatayım. Arkadaşlar bilgisayar programcılığı bilgisayarımızda kullandığımız programların pro, programların oluşturulmasını sağ, sağlayan bir unsurdur arkadaşlar. Burada değişik e, e, programlama dilleri var arkadaşlar. Şu yazıyı geçelim, programlamaya hoş geldiniz diye. E, bunu arkadaşlar e, Tagul diye bir site var. Bu Word Cloud Art aslında. Word Cloud sanatı arkadaşlar. E, buradan ben bu çalışmayı o siteden yaptım. Size de sonra gösteririm. Şimdi arkadaşlar burada e, P H P, C Sharp, C plus plus, e, JavaScript gibi Java daha doğrusu ben öyle diyeyim. Çünkü Java yazmışım buraya. Gibi programlama dillerimiz var arkadaşlar. Biz bu programlama dilleriyle bir uygulama yapabiliyoruz. Fakat bunlara başlamadan önce arkadaşlar, ki bunlar hayli biraz zor arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim. Biz şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, Chrome'a giriyoruz arkadaşlar ve e, Chrome olmak zorunda değil. Tarayıcınıza giriyorsunuz. Code Code, e, Code nokta org yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, girdik bu siteye. Karşınıza böyle bir ekran çıkması lazım. Code nokta org arkadaşlar E, Code nokta org arkadaşlar Windows ve Microsoft'un aracılığıyla aracılığıyla yapılan bir programlama öğreten web site diye biliyorum arkadaşlar. Şimdi biz Flappy oyunu yapacağız arkadaşlar. E, yapacağız. Bu Flappy oyunundan sonra bu sadece biraz algoritmayla tanışmamız için ben bunu şey yaptım. Ondan sonra C M D ile pro-, e, programlamaya girişeceğiz. Şimdi buna tıklıyoruz, bu linke. Karşımıza böyle bir ekran çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz, e, kutucuklar arkadaşlar kod blokları, bu, kod bloklarıdır. Bu kodlar bu, e, buradaki siz böyle birleştiriyorsunuz, birleştiriyorsunuz ve bir kod yazmış oluyorsunuz aslında bu şeyleri birleştirerek. Şimdi örneğin, e, böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Yani ilk şeyimizi, ilk komutumuzu verdik. Tıkladığı zaman ne olacak? Böylece bunu yazmış olduk. Biz bunu istediğimiz gibi değiştirirsek arkadaşlar, de-, yani değiştirirsek evet, böyle buradaki, e, pencere arkadaşlar bizim yazdığımız komutu, e, uygulayacaktı. Şimdi çalıştır diyoruz. Şuradaki A işaretine geliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu, e, şunu okuyoruz, e, arkadaşlar ve son, sonra da arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Yine ç-, yere çarptığında oyunu bitirsin. Fakat şimdi size şimdi göstereceğim. Kanıtlayacağım bu ekranın bizim komutlarımıza göre çalıştığını. Şimdi bir şuraya yeniden gelelim. Evet arkadaşlar, örneğin buna oyunu bitir kanat çırp desek kanat çırpacak. Evet, burada şimdi bizim yazdığımız kodun bu olmasını istediğimden şimdilik bunu şurada göstereceğim sanırsam. Ee, bizim şu an bunu koymamızı istediğinden bunu siliyoruz arkadaşlar ve şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar çalıştığı zaman ne yapsın? Hızı normal yapsın arkadaşlar. Bu program açılmadan önce, yani açtığımızda ne olacak, ne olacak onu belirliyor arkadaşlar. Yani bir bildiğiniz normal, yani bizim şunu bu programı çalıştırmamızı sağlıyor arkadaşlar.
Yani bu programda bizim çalıştığı anda arkadaşlar bu tür şeyleri e, veriyor arkadaşlar. Yani hızı normal yapsın çünkü biz bunu örneğin, örneğin tıkladığı zaman desek hızı normal yap diyemeyiz, yanlış olur. Evet, başlıyoruz. Ve arkadaşlar hızını burada görebiliyorsunuz. Hızdan kastım bu, hızdan kastı buydu zaten. Evet. Evet. E, on, şimdi arkadaşlar yeni bir şeyimiz geldi. Bu şeyimizin adı da arkadaşlar, yani bu komutumuzun adı da bir engele çarptığı zaman, bir engele çarptığı zaman ne olsun? Oyunu bitirsin. Oyunu bitirsin, kanat sesi çıkar diyemeyiz. Ama belki diyebiliriz, bir deneyeceğim. Şimdi kanat sesi çıkaramadı arkadaşlar. Çünkü oyun bittiğinde zaten kanat sesi çıkaracak bir şey kalmadı. Bir durumu kalmadı. Yani bunu ekstradan yaptık diyebiliriz. Engel geçildiği zaman ne olsun arkadaşlar? Puan kazansın veya oyunu bit- bitirsin diyeceğiz. Şimdi bakın. Şunu geçerim inşallah. Çünkü bu oyunda çok kötüyüm. Ya. Gerçekten kötü olduğunu siz de anlamışsınızdır. Ki bir engel geçile, geçilemiyor. Şu boşluğa girsek bile hemen oyunu bitiriyor arkadaşlar. Şimdi oyunu puan kazan dediğimizde olması lazım. Evet, geçti. Şimdi tıkla, e, şimdi tıkladığı zaman e, komutunu arkadaşlar yine aynı şekilde kanat çırpsın, kanat sesi çıkarsın, kanat çırpsın. Ha, kanat çırpsın nerede? Ha, normal sayıda kanat çırp, bunu çöpe atıyoruz. Kanat sesi çıkarsın, hızı, evet, bunu arkadaşlar değiştiriyoruz. Uzun diyelim. Şimdi gitgide biz uzun dedik arkadaşlar. Gitgide öncekinden daha yüksek yapmaya başladı.
Biraz sanırsam ilk videom sıkıcı oldu arkadaşlar. Fakat böyle olmak zorunda. Çünkü e, sonuçta programcılığa giriş yapılıyor ve ben de gerçekten sıkılıyorum bazen bunu yaparken. Ama sonuçta bir şey öğreniyoruz. Yani sıkıl, sıkılmak da olacak, eğlenmek de olacak. Şimdi arkadaşlar bize e, bir manzara, bir seçenek, bir kod şey, komut seçeneği daha sunmuş. Bu da sahneyi ayarlama. Bu sahneyi arkadaşlar e, site, ay pardon, site görünümünü, yani bir şeyi görünümü vermiş arkadaşlar. Biz örneğin bunu böyle diyelim ve değiştirelim örneğin bunu. Bilim kurgu diyelim arkadaşlar, böyle olacak. Bilim kurgu dediği böyle anladı. Öldü. Ve tamam oldu. Bu ona kadar var arkadaşlar. Ondan sonra bir diploma veriyorlar. Evet. Şimdi arkadaşlar